Arkadaşlar merhaba, bugün tekrardan kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anki sıralamam yüz doksan sekiz. E, bugün kullanacağım deste böyle bir havan madenci destesi. E, genel olarak popüler bir deste, bakalım bizim elimizde nasıl şekillenecek. Hadi başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Vinicius. E, yanlış hatırlamıyorsam Kraliyet Devi olması lazım. İskelet Kralı ile birlikte e, kullanıyor. Aslında kötü bir eşleşme ama güzel oynarsak e, kazanma ihtimalimiz var tabii ki. E, bakalım neler yapabileceğiz. Tomruğu vardır muhtemelen ama e, dart kullanmak mantıklı ama güzel. Alev topunu kullandı. Şu an bir yaşlı bekleyeceğim. Bakalım atacak mı? Tamam, güzel. Çünkü zaten bu desenin vazgeçilmezi yaşlı cadı. Bu maçta ben top arabama çok güveniyorum. Çünkü doğru dürüst öldürecek bir kart olmadığı için top arabamızı düzgün kullanırsak bence çok fazla iş yaptırabiliriz. Şu an biraz bekliyor sanki ama evet, defanslı bir havan kurma zamanı. Bu maçta havanı atak için kullanabilirim ama birazcık ilerleyen vakitlerde. Şu an savunma yapmam lazım. Top arabamı şöyle köşeden e, bırakacağım. Alev topunu atarsa benim için avantaj olur. Bu yüzden e, umarım kullanır. Ama atmazsa da savunuruz zaten. Gerçi kullandı. Şöyle terse doğru bir dart bırakalım. Şimdi hem iki tarafı tanklayacağım hem de iki taraftan atak yapmış olacağım. Ama güzel savundu. Evet. Ben o ruhu hiç düşünmemiştim. Mantıklı. Evet, bu sefer tersten bir atak yapacağım. Eğer havanı savunmaya çalışırsa da ben de destekleyeceğim. Dönüşünde de minyon sürüsüyle savunuruz diyecektim. Tamam, güzel. Balıkçı atar diye bıraktım. Evet, tuttu. Şu an e, bence kraliyet devini çok rahat bir şekilde savunacağız. Umarım top arabasını çekmezsin. Çektin. Tamam, sorun değil. E, bayağı bir vurmuşuz sağ tarafa. Şimdi şöyle bir dart bırakacağım. Öleceğini zannetmiyorum diyecektim. Evet, hızlı davrandı. Kraliyet devini yanlış ittirdik ve bir vuruş aldık. Şöyle bir korumalar. Şimdi hemen tersten bir atak başlatalım. Kraliyet devinin döndüğünü zannetmiyorum. Ki kullanmadı zaten. Şöyle oraya bir dart atalım. Evet, kraliyet devi için top arabası. O dart umarım ölmezse çok güzel. Şimdi orayı rahat bir şekilde savunduk. Top arabasının önüne korumaları bırakabilirim aslında. Şöyle hemen bırakalım. Oraya bir alev topu. Top arabası ölmesin. Aldın o balıkçıyı.
Tamam, güzel. Şöyle bir dart bırakalım ki kral alalım oradan. Evet, havanı defansif koyacağız mecburen şöyle. Alev gelir mi? Geldi. Tomruğa gerek yok, zaten vurmayacaktır. Evet, bunun için tomruğu bırakmıştım zaten. Güzel oldu. Şu an hasarda öndeyiz. Evet, burada mecburen defansif bir havan koyacağım. Hemen bir de korumaları bıraktım. Şu an yaşlı cadı kullanabilir aslında. Bu yüzden önden bir top arabası bıraktım. Tamam, çok güzel oldu bu. O korumalar oradan cadıyı alırsa tadından yenmez. Hadi, harikasınız. Tamam, biraz daha o balıkçı vuracak mı? Cidden vurdu. Şu an defansif havan koyup atak yapmam lazım. Ee, şöyle önden bir deneyelim. Burada aldık aldık alamadık. Sanırım çok da sıkıntı olacak. Ee, o balıkçı güzel. Bir hasarla şu anda önde. Evet, tersten de bir kraliyet devi geldi. Soldaki vurmasın. Evet, bir vuruş daha aldık. Şu an oldukça sıkıntı. Havan onu kuleye değdirmiş olsaydın çok iyi olacaktı ama eyvah, şu anda bir tane daha havan lazım. Hemen şöyle bir havan. Bir de korumalar. Yapma. Oradan vurursa sıkıntı. Hayır. Tamam. Madencimiz vurması lazım. Şöyle bir tomruk. Hadi. Alev gelecek. Bir tane daha vur. Evet, kazandık. Vuruş yapmasaydı bu arada berabere kalacaktık. Burada da madencinin ne kadar güzel bir kart olduğunu görmüş olduk. İyi oyundu. Hemen bir sonraki maça geçelim. Yunus Bey. Evet, ben bu arkadaşla geçen de turnuvada yaklaşık bir üç dört kere karşılaştım. Ve berabere bırakmıştık. Burada bol şans demeyi tercih etti. Biz de e, bol şans dileyelim. Tazı balon oynuyor. Klasik bir deste. Destesi bana birazcık anti olabilir çünkü e, iki tane hava kartım var ve havanda çok iyi değilim. Yani tazı baloncuya karşı e, bakalım elimden geleni yapacağım. Şöyle çarpma atamasın diye destekledim. Oradan bayağı bir vurabilir sanırım. Ama çarpmasını kullandı. E, tazıyı bıraktığı yerden ben havan kuracağım. Bu yüzden e, havanı şu anlık bekletiyorum.
Tamam, şu an aynı yerden atsam aslında güzel olacak ama e, sol taraftan giden top arabası nasıl tutacak çok merak ediyorum. Yani şu an havan kuramayacağız. Aslında kurmamız lazımdı ama e, top arabası gittiği için yandan pek bir vaktim kalmadı. Bravo ne için de anlamadım ama hadi bakalım. Çarpmayı atarsa bırakacaktım. Attı. Şu an tersten balona iksiri yeterse e, tek yapabileceğim şey izlemek ama yapmadığı için ben bir atak yapacağım. Bakalım neler yapacağız orada. Evet, alevini kullanması güzel oldu. E, şimdi yine bekleyeceğim ki tazıyı bıraktığı yerden e, havanı bırakacağım. Aslında şu an tazı atarsa direkt önden atak yapmak daha mantıklı gibi sanki. Sadece tazı değil mezar taşı bırakırsa da deneyebilirim bunu. Tamam, deneyelim bakalım. Barbar geliyor muhtemelen. Evet, güzel bir tomruk. Ama çok da işe yaramayacak. Şimdi mecburen tazısını bekleyeceğiz diyecektim. Hızlı kullandı. E, bu arada aynı yerden atmamın sebebi balon attığında e, tazı orada köprüde kalacağı için balonun öne geçecek olması. Ama tabii ki havan yıkılana kadar bekleyebilir. Tamam, güzel bir tahmin. Orada ona vurmasaydın. Tamam. Şu an benim bir kart çevirmem lazım. Yani emoji de atıyor ama gerek var mı Yunus? Şimdi bir şey olur yenilirsin maazallah. O emojiler geri döner. Ne gerek var? E, şöyle bir yalnız yenileceğiz gibi duruyor ama bakalım. Alev topunu kullandı. Şöyle bir minyon sürüsü bırakalım. Çarpması elinde mi bilmiyorum. Evet, elindeymiş. Şu an kötü yakaladı ama bir havan. Şöyle tersten atalım dartı. Evet, balonu zor da olsa durdurduk. Şimdi bir tazı atarsa Allah korusun. Güzel, en azından mega ölmedi. Tamam, direkt minyon sürüsünü üstüne atacağım. Çünkü başka çarem yok. Hadi bakalım. Evet, güzel bir alev topu. Dartımız yaşayacak. E, balon atarsa çok güzel. Dartı vurmayın. Harikasınız.
Bizim dart o bombayı ölecek mi acaba? Güzel ölmedi. Çarpma attı. Tamam, çok da sorun değil. E şöyle arkaya doğru bir madenci. Barbarları da gönder. Tüh. Tamam, korumalar gidiyor şu anda. Şöyle bir minyon sürüsü bırakalım. İksirimiz doldu anda kart tutuyoruz, farkındayım ama e, başka da bir çarem yok. Şöyle bir alev topu. Eyvah. Ya yine yetişmedi. Bir çarpma atsa gerek kalmadı. Hemen minyon sürüsü atmam lazım. Hadi. Kulede patlamasın. Çok iyi. Evet, şu an hasarda öne geçeceğiz. Hemen bir de alev topu bıraktım. Çok güzel. Şu an tazıya yetecek iksir olduğunu zannetmiyorum. Evet, varmış cidden. Ama ben geçit sağlamayacağım tabii ki. Yalnız o havan kuleye vurur. Evet, kazandık. Tamam, bence çok güzel oyundu. Yani iki tarafta en iyi şekilde oynadı ve kazandık. yirmi dokuz kupa. Eğer izliyorsan da eline sağlık. Hemen devam edelim. Evet, sonrakimizde bulmuş olduk Maxirus. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu arkadaş da tazı balon oyuncusu. Ee, bakalım kazanabilecek miyiz? Şöyle bir madenciyle başlayalım. O ejderleri çıkartması güzel oldu onlara çünkü kart atmayacağım. Zaten kuleden e, iki üç vuruş yedikleri için beş vuruş yiyormuş bu arada ama kuleye bir tane vuruyor sanırım. Şöyle bir dart atalım. O kuleye vurabilir kanka. Evet, bir şey atmadı. İlginç. E, havanı mecburen bıraktım. Dediğim gibi e, tazı öne geçmesin ki balon atamasın diye. Destekleyecek bir kartı da kalmadı. O yüzden havanın yıkılmasını beklemek zorunda. Bu yüzden tersten bir korumaları bıraktım. Bence bir şey atmayacaktır. Evet, atmadı. Şu an iksirim dolduğu için mecburen minyon sürüsünü kullanacağım. Ya alev topu ya da iskelet ejderleri. Evet, alev topu geldi. Şöyle bir tomruk. Şimdi ben o balona alev topu atsam kuleyi verir miyim acaba? Evet, büyük ihtimalle vereceğiz. Tamam. Bunun olabileceğini biliyordum ama yine de denemek istedim. Çünkü zaten alev topunu atmasak da kule gidecekti.
En azından denemiş olduk. E, o madenci umarım o kuleyi alabilir. Evet, güzel saldı. Şimdi benim soldan değil de kartlarımı genel olarak e, sağ taraftan bırakmam lazım ki o rahat bir atak yapamasın. Şimdi şöyle bir korumalar ile oradan mezar taşını indirelim. Çünkü top arabası atacağım için evet önden bıraktım. E, barbarları bırakabilir. Ki mecbur zaten. Evet, sen öyle yaparsan biz de böyle yaparız. E, ona alev topu atması lazım. Çok güzel. Şu an dartımı olabildiğince korumam lazım. Şöyle bir tomruk. Hayır yapma. Ya yine koruyamadım. Şöyle çekelim onu. Çarpma atabilir. Tamam, sürüyü bıraktım. Oradan e, kolay bir şekilde savunacağız. Şu an birazcık bekleyeceğim. Evet, önden bir top arabası bırakma zamanı. Barbarları kullanabilir. Ki şöyle bir dart atalım. Güzel oldu bu ejderleri kullanması. Buradan mezar taşını da indirdik. Bakalım ne atacak. Tamam, güzel oldu. Hemen şöyle bir madenci. Bir de havan koyabilirim sanki. İki tane yer kartı olduğu için hangisini e, kullandığını görürsem destesini sayabiliyorum. Mesela şu an mezar taşı evet döndü. Hemen bir tomruk. Hadi bakalım. Yok, kulede patlamadı. Yani kuleye vuramadık. Şöyle bir dartı bırakalım. Şu an havan mı bıraksak diyeceğim ama evet neyse biz bir atak yapalım. Buradan bir şeyler çıkartırsak çok güzel. Barbara gitti. Şu an elinde bir tek mezar taşı kaldı. Ama elinde değil sanırım. Bu yüzden ortadan bıraktım. Hadi. Aldın orayı. Yok, yetmedi. Eyvah, şu an birazcık sıkıntılı. Tamam, dartı yine korumamız lazım. Şöyle bir madenci. Vurdun artık. Vuramadık. Eyvah. Balon durman lazım. Dart'a vurma lütfen. Ya ejder. Tamam, orayı bir alev topu. Vurmasın. Çok güzel. Yine bir şekilde savunduk. Şöyle köprüden bir top arabası bırakalım. Tamam, güzel. Hemen bir de dartı bıraktım ki vuramasın. Harika. Buradan sanırım çeviremez zaten. Evet, kazandık. İki tane tazı boluna karşı bence çok güzel oynadık. Yani rakiplerimiz de çok iyiydi ama sonuçta kazandık. yirmi iki kupa. Sanırım bu maçı da yenerek yedi bin altı yüz kupaya ulaştık. Aynen öyle. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Ee, şöyle son bir sıralamamıza bakalım. yüz otuz dokuz. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.